Sportcell ekranlarından herkese merhaba. Akademi Meteoroloji ve Şahinler'in katkılarıyla transfer'e hoş geldiniz diyeyim hepinize. Yayın öncesi de birçok e, mesaj alıyoruz, soru alıyoruz. Hepsini cevaplandırmaya çalışacağım ve konu başlıklarımızı, son gelişmeleri sizlere aktaracağım arkadaşlar. Hızlıca hemen kimler var, kimler yok bir bakalım şöyle. Osman Ersin her zamanki gibi aramızda, burada selamlar. Deniz Şimşek, Yunus Emre Yıldırım, Dare, Eternal Fire, Batuhan Eren Aydaş, bakıyorum Gala, Aslan Bey, Saffet Akkan, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Tielemans mesajı geliyor. O konuyu da açıklayacağım sizlere. Tielemans'ın e, neden Aston Villa'ya e, gittiğini sizlere söyleyeceğim. Tuncay, Emrah Çelik, Seko, hepinize merhaba. Osman Karabacak, bakıyorum Utku Adıgüzeloğlu. Selamlar, sevgiler. Uğur Çınar, Diyarbakır'dan selamlar gelmiş. İsim kaçtı galiba, şu an göremiyorum. Tielemans konusu şöyle arkadaşlar. Çok net bir şekilde şunu aktarayım. Az önce bir e, görüşmede yaptım. Oyuncu Premier Lig'de kalmayı tercih etti. Tielemans Premier Lig'de kariyerini sürdürmek için bu tercihi yaptığını söyleyelim. Yoksa hani Galatasaray'da uzak olmasının falan bir alakası yok. Hatta yani e, dün İngilizlerle, İtalyanlarla da röportaj yaptık. Galatasaray'ın ne kadar büyük bir marka değeri olduğunu o röportajda da görebilirsiniz. Tamamen Premier Lig'le alakalı. Yani Premier Lig'i aslında Şampiyonlar Ligi'ne tercih etti gibi bir durum oldu diyelim Tielemans'ta. E, bence Galatasaray taraftarının moralini bozmasına gerek yok. Tielemans olmaz. Felix olur. Renato Sanches olur veya başka bir dünya yıldızı olur. Paredes olur. Hiç moral bozmayın. Orta sahada Galatasaray'ın birçok alternatifi bulunuyor ve öyle alelade alternatifler değil arkadaşlar. En az Tielemans kadar Avrupa piyasasında, dünya piyasasında ismi olan futbolcular Galatasaray'ın listesinde diyelim. Ee, Galatasaray'ın en yakın e, Galatasaray'a en yakın sol bek kim sorusuna geleceğiz birazdan. Şu hatırlatmayı yapalım. Yorumlarınızın ekrana gelmesini istiyorsanız bizlere Süper Chat'ten destek olabilirsiniz ya da katıl üyemiz olursanız sorularınızı veya yorumlarınızı ekrana getiriyoruz arkadaşlar. Onu da tekrardan belirtelim. Aramızda güzel bir kitle var, heyecanlı bir kitle var. Abone olmayanları da abone olmaya davet ediyoruz. Diyelim Galatasaray'a en yakın sol bek kim? Ondan başlayalım. Yine pek çok dünya yıldızı ve alternatif isim de var sol bekte. Digne gibi, Ballo-Touré gibi, Nuno Tavares gibi, Angelino gibi e, yıldız sol bekler var. Ama bunların içerisinde Galatasaray oyuncu tarafı, Galatasaray kulüp tarafı en uygun zemin e, diyebileceğimiz isim Alexsandro arkadaşlar. Galatasaray'ın çok ciddi şekilde ilgilendiği bir oyuncu. bin dokuz yüz doksan bir doğumlu biliyorsunuz. E, Porto'dan Juventus'a transfer olmuştu Alessandro. E, Juventus'la da sözleşmesi iki bin yirmi dörde kadar bulunuyor. Yani Juventus'un e, para kazanması adına son yılı diyebiliriz. Galatasaray'a en yakın sol bek şu an için Alexsandro diyelim. Bir yandan yorumlarınıza da bakıyoruz ama dediğim gibi diğer pek çok seçenek var. Hani Alex Telles'i de yazıyorlar, Galatasaray'ın eski futbolcusu. Şu an onunla ilgili benim net bir bilgim yok ama e, Lucas Digne, Ballo-Touré, Nuno Tavares, tekrar Angelino gibi isimler Galatasaray'ın listesinde. Şimdi yine pek çok e, oyuncu yazılıyor. Hatta e, gelecek vadeden diyebileceğimiz oyuncular da yazılıyor sol beke ama ben şöyle söyleyeyim. Galatasaray'ın zaten çok gelecek vadeden bir sol beki var. Bir sol beke sahip, yerli bir sol bek ve iki bin üç doğumlu. Kazımcan'ın iki bin üç doğumlu olduğu unutuluyor. Galatasaray'ın zaten Süper Lig'de rüştünü ispat eden ve bu sezon özellikle son bölümde takıma çok katkı sağlayan bir sol beki var, yerli sol bek. Yani o yüzden e, ona göre bence muhakeme yapsın. Hem e, haber verenler e, hem e, izleyicilerimiz. Galatasaray'ın alacağı sol bekin şu an Avrupa piyasasında Şampiyonlar Ligi seviyesinde de rüştünü ispat etmesi gerekiyor ve zaten Galatasaray e, o seçeneklere bakıyor. Zaten Kazımcan'ın önüne e, hani ol, olmuş, Avrupa piyasasında olmuş bir sol bek e, getirilmesi gerekiyor. Yoksa zaten Kazımcan gibi bir değeriniz var elinizde. E, onun önüne Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak e, aynı yaş kategorisinde veya aynı seviyede bir oyuncunun gelmesi pek e, olumlu bir strateji değil. Oraya tecrübeli hem Kazımcan'ı da geliştirecek, e, ona tecrübesiyle fayda sağlayacak bir oyuncunun gelmesi daha uygun. Zaten bu modelde bir yol e, izleniyor. Yok, ben e, Alexandro Kazımcan'ın yedeği olacak demedim. Yani izlenen modelde Alexandro gibi, Dine gibi oyuncular, Angelino gibi oyuncular bakılıyor. Kazımcan da Süper Lig'de zaten Galatasaray'ın şu an için Süp, e, Süper Lig'deki sol bek ihtiyacını karşılayan bir isim diyorum ben. Gelin yayına beğeni atmaya devam edelim arkadaşlar bir yandan. Gelelim Icardi konusuna. Fazla uzatmayacağım zaten hepinizde e, bir Şampiyonlar Ligi heyecanı var hepimizde olduğu gibi arkadaşlar. E, sizlerde o yüzden çok uzatmayacağım. Icardi konusuna geleceğim. Ben İlkay, İlkay sorusu geliyor da İlkay'ın yani şu an Şampiyonlar Ligi'nde final oynamış ve Haaland'dan sonra bence takımın e, en büyük starı. Yani Kevin De Bruyne tabii ki çok büyük bir değer ama son dönemde baktığımızda İlkay e, İlkay'ın adı ikinci yazılır, hatta birinci yazılır diye düşünüyorum. E, akşam City e, Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsa eğer. Hakan Çalhanoğlu da bu sezon gelmez. E, onu da baştan söyleyeyim. Gelelim Icardi konusuna. Icardi konusunda biliyorsunuz Arabistan konusunu ilk ben söylemiştim. Arabistan'dan çok e, uç bir teklif e, olduğunu ifade etmiştim. Sonra hem Sayın Başkan Dursun Özbek bunu doğruladı. E, sanıyorum e, Okan Buruk ve Erdem Bey de e, bunu doğruladılar. Arabistan'dan bir ilgi var. Ama sadece Arabistan'dan mı? İtalya'dan da çok ciddi teklif var. Icardi'ye Avrupa'nın pek çok bölgesinden var. Icardi Galatasaray'a gelmeden önce herkesin hafızasında şöyle bir durum var. Yani Icardi e, kutu içi oyuncusu. Yani ceza sahası içerisinde top gelirse yapar. E, çok büyük golcü. Ama Icardi bu sezon Galatasaray'da gösterdiği performansla e, asist ne kadar iyi bir e, servisçi olduğunu da tüm dünyayı kanıtladı. E, istediğinde, hocası ona görev verdiğinde nasıl bir ön alan presçisi olduğunu da gösterdi. Nasıl bir takım oyuncusu olduğunu da gösterdi. Yani komple bir paket santraforu Galatasaray yeniden dünya piyasasına sundu. Dolayısıyla Icardi Galatasaray'da değerine değer kattı. Kolay bir süreç değil ve Icardi'nin İstediği kontratın ücreti Galatasaray'a şu anki maliyeti üç senelik kırk milyon euroyu buluyor arkadaşlar. Yani bunun içerisinde her sene imza parası da var, her sene bonuslar da var ve sabit ücreti de var. Yaklaşık kırk milyon euroluk bir kontrat istiyor Icardi. Galatasaraylı yöneticiler elinden geleni yapıyorlar. Çünkü Icardi'yi zaten çok seviyorlar. Icardi'nin karakterini çok seviyorlar. Futbolculuğunun, golcünün yanında aidiyetini çok seviyorlar. Son ana kadar ne yapılması gerekiyorsa Icardi için yapılacak. Bu bir aylık dilimde de ayrıyetten Galatasaray ekstra bir santrafor almak için çabalarını sürdürüyor. Santrafor ve sol beki ben e, önce bekliyorum. Yani e, bir an önce hem sol bekin hem e, santrafor transferinin bitirileceğini düşünüyorum. E, Temmuz'u görmeden. Elim yüz beğeni için son üç kişiymiş arkadaşlar. E, onu da söyleyelim. üç senelik paket dedim arkadaşlar, hani, e, kırk milyon euro. Yani burada şöyle düşünebilirsiniz. E, her sezon Sneijder'in de e, sözleşmesi benzer şekildeydi. Her sene ayrıyetten bir imza parası alıyordu biliyorsunuz. E, Galatasaray'ın Wesley Sneijder'le yaptığı son kontratta. Icardi'nin de benzer e, şekilde hani her sene beşer milyondan imza parasını saysanız garanti ücreti altı buçuk milyon, altı altı buçuk milyon euro olsa ekstra başarı bonuslarıyla beraber e, kırk milyon euroyu buluyor üç milyonluk paket, e, üç yıllık paket. Chica, Morutan, Mustafa ne olacak? Burada aslında Galatasaray'da kendisini göstermesi adına ve üçünün de fırsatı var ama Mustafa kalmaya daha yakın en azından e, ön eleme turları boyunca. Çünkü Galatasaray'ın santrafor bölgesinde bir eksiği olduğu çok net ve e, Mustafa Muhammed için de bir şans. E, Chica ve Morutan'ın işi biraz daha zor. E, Çünkü Galatasaray'ın o bölgede o bölgede forma kapmaları daha zor Chica ve Morut, Morutan'ın. E, ben hani Morut, yani Chica için değil ama Morutan için e, bir şans daha verilmesi gerektiği fikrindeyim. Herkes ikinci yarıdaki performansıyla belki e, olumsuz düşünüyor. Ki zaten çocuk oynatılmadı Torrent döneminde ama bence Fatih Hoca dönemindeki performansı fena değildi. E, Okan Hoca'yla da iyi bir uyum yakalayabilir. O yüzden Morutan'a bir şans daha verirse fena olmaz sanki. Ama herkes şunu da unutuyor. Yani Galatasaray'ın elinde Zaniolo gibi de bir futbolcu var. Şimdi yeni sezon planlaması konuşurken yani Twitter'da da takip ediyorum. Hani Zaniolo şu an yani Icardi'den de daha değerli bir e, yıldız Galatasaray'ın elinde. Zaten ilk on bir oynadığı e, maçta neler yapabileceğini bir derbi müsabakasında gösterdi.
Dolayısıyla Zaniolo'nun yani eli, Galatasaraylılar elindeki e, Zaniolo gibi bir futbolcuyu da e, göz ardı etmemesi gerektiği fikrindeyim. Zaten Galatasaray'ın hali hazırda hani devre arasında e, transfer edildi. Yani şu an transfer etmiş gibi de bakılabilir. Zaten Galatasaray bir süperstar transferi var elinde ayrıyetten. Onu da söyleyelim. Nelsson büyük ihtimalle e, ayrılacak arkadaşlar. Sol bek için dediğimi onun için de söyleyeyim. Şimdi yine Wonderkid isimler yazılıyor e, stopere de. Nelsson'un yokluğunu ee, yine Galatasaray dünya standartlarında rüştünü e, ispat etmiş bir e, oyuncuyla e, ben dolduracağını düşünüyorum. E, Merih yazıldı. E, Merih de e, benim düşündüğüm standartların içerisinde olan e, göğsümüzü Avrupa'da kabartan bir milli yıldızımız zaten. E, Merih Demiral e, belki Nelsson Abdülkerim uyumu ikisinden göremeyebiliriz. Yani bundan çok emin değilim. Ama anladınız siz ne demek istediğimi. Hani bir e, gelecek vadeden stoper değil de oraya net şekilde Avrupa standartında kendini ispat etmiş bir stoper alınacak. Aynı şekilde Galatasaray'ın hani sol bek hep konuşuyoruz. Sacha Boey'in e, Premier Lig, Lig'in yanı sıra Bundesliga'dan da çok ciddi e, isteyeni var. E, hem sağ beke hem sol beke de benzer transferler bekliyorum diyelim. E, Felix, Felix'i ben hani imkansız görmüyorum. Felix transferini. Di Maria yine hedefler arasında. E, Dybala yazmış bir arkadaşımız. İmkansız değil bunlar. Felix transferini e, dediğim gibi orada tabii şimdi herkes Atletico Madrid'e yöneldi. E, yani ama orada bazı detaylar var Chelsea tarafıyla da ilgili. Orada üç kulübün bir araya e, oturması gerekiyor. Dubois da yüksek olasılıkla ben e, ayrılacağını düşünüyorum. Evet, e, otuz altı bin yapalım mı arkadaşlar kanalı bugün? Valla e, şu an üç yüz kırk dört kişi var. Bir e, otuz altı bin yapabilecek gücümüz var şu an kanalı. Bu arada e, yayınımızın sponsorlarına da teşekkür ediyoruz. Şahinler ve Akademi Meteoroloji'ye çok çok teşekkür edelim. Bakıyorum şöyle bir. Tielemans yanlış yaptı. Bence de pişman olacak bu arada. Bence Angelino yapar arkadaşlar iş. Angelino'ya da sıcağım ben. Yok ya.
Arkadaşlar, Galatasaray'ın orta saha e, tercihlerini yazdım. Tabii burada çok geniş bir liste var ama Renato Sanches gibi, e, Paredes gibi isimler de Galatasaray'ın e, listesinde. Oliveira'nın yerine oyuncu düşünülüyor kesinlikle. Bu net arkadaşlar. Çok net. E, Mertens'in yerine de Mertens ya şöyle söyleyeyim, yerine değil, onlardan e, mücadele gücü Oliveira ve Mertens'ten daha yüksek oyuncular bakılıyor. Galatasaray bir on numara da bakıyor. Yani hem sekiz bakıyor hem on bakıyor. <clears throat> Miço ayrılırsa şaşırmam. Ama o, o biraz Okan Hoca'nın kararına bağlı. Ee, Okan Hoca alternatif olarak yani o e, geniş kadroda bulunmasını isterse e, kalabilir ama kesinlikle bir on bir oyuncusu olarak planlanmıyor Miço. Yani Uğurcan Çakır daha çok isteniyor Günay'dan tabii ki. Arkadaşlar, bu net bilgidir. Yani Galatasaray'ın yaklaşık e, Icardi'nin maliyetinin e, kırk milyon euro. üç senelik Galatasaray şu an için gözüken tabloda e, maliyet kırk milyon euro. Yaklaşık kırk milyon euro. Ama dediğim gibi bunun için yani tüm yöneticiler, tüm Sportif A Ş yöneticileri çabalıyor. Bence Tielemans'a bu kadar üzülmeyin ya. Talisca lafı dönüyor. Talisca lafı geçen sene de dönüyordu. Ben hani Erdem Bey şundan bahsetmişti. Karakter analizinden bahsetmişti. E, oyuncuların Avrupa'da bir firmaya karakter analizini yapılanı. E, Talisca tabii ki saha içerisinde çok büyük katkı veren bir futbolcu ama biraz e, disiplin sorunları vardı diye hatırlıyorum. Hani sanki çok e, o kategoriye girmiyor gibi duruyor ama tabii çok ekstra bir yetenek. Ligde Kazımcan sol bekte oynayabilir. Galatasaray Abdülkerim ve Kerem dışında hangi yerli oyuncuyla oynayacak demiş arkadaşımız. E, Kaan var. E, Kerem var. Sol bek için ben en yakın seçeneğin Alexander olduğunu düşünüyorum. Santrafor konusunda e, Dembele yakın isimlerden biri. Diğerlerinin oranı.
sekiz numarada Hamza Akman hem de yerli demiş. Evet, inşallah. Ya ben Uğurcan'la Muslera'nın aynı anda takımda olacağını düşünmüyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Yani ikisinden biri, yani Uğurcan gelirse sanki Muslera ile vedalaşılır gibi hissediyorum ya da e, Muslera varsa Uğurcan alınmaz diyorum. Transferlerin kampa yetişeceğini e, iki, en az iki oyuncu yetişir gibi geliyor bana da. En az yani, çünkü Santrafor'u, Icardi dışındaki Santrafor'u Temmuz e, Temmuz'u görmeden alacağını söylüyor yöneticiler. Icardi olursa ne zaman olur? <clears throat> En yakın zamanda bitirmeye çalışıyorlar ama ben biraz süreç olacağını düşünüyorum. Hani kampa yetişmesinin kolay olacağını sanmıyorum. Geçen hafta yüzde doksan beş görüyordum. Ee, şu an elli değil. Evet, yirmi dakika olmuş arkadaşlar. İlginize alakanıza çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah çok yakın e, zamanda böyle kesintisiz uzun uzun yayınlar yapacağız. Bugün Şampiyonlar Ligi de var. Fazla uzatmak istemiyorum. Yok ya e, Vendi bir demiş ki abi sen de bizi hazırlıyorsun, bence olmayacağım demiş. Yok, öyle bir şey demiyorum. Yani çok ciddi çalışma var arkadaşlar. Yani size bu bilgileri getirmek için gerçekten çok e, uğraşıyoruz. E, ve yayına girmeden önce de hani son bilgileri tekrar tazeleyip giriyorum yayına. E, bir yanlış e, bilgi, yan, e, hatalı bilgi vermemek için. Ben çok çalıştığını biliyorum yönetimin Icardi'yi tutmak için. Ama şu an için yüzde elli değil. Çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonra görüşmek üzere.